Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videosuna selamlar. Bugün arkadaşlar Avrupa birincisi ve Fatih oluyoruz ve bunu arkadaşlar tam tamına yirmi bir saatte yaptık. Biliyorsunuz benim her sezon e, yaptığım bir içerik vardı. yirmi dört saatte Fatih olma challenge. Tabii bu yirmi dört saat olmuyor, yirmi iki saat oluyor. Çünkü beşte başlayıp e, diğer günün e, saat üçünde son buluyor. Yani totalde yirmi iki saatte Fatih olmaya çalışıyorduk. E, ve biz daha kısa sürede yani yirmi bir saatte arkadaşlar Fatih olmayı başardık ve e, bu sezonun en yüksek puanını alarak da Avrupa birinciliğini kaptık. Yani bir ilki başarmış olduk. E, bayağıdır zaten uğraşıyorduk biliyorsunuz. E, yani bu kadar kısa süre içerisinde bir günde e, Fatih olabilecek miyiz? O ranka ulaşabilecek miyiz diye. Ve ekipçe bunu yaptık arkadaşlar. E, sizlere de güzel bir video sunmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Çok yorgunum. Harbiden yani bu bitkinliğimden dolayı kusura bakmayın. Ee, dediğim gibi video sizlerle. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Bende molotof var aslında.
Nerede Can?
Abi merdiven atarsan ölür ha. Üçüncü katın merdiveni var ya.
Ben bende de şey var, bomba var.
Tam oraya attım. Çetler çetler.
O yanıyor şu an büyük ihtimal.
Çetler çetler.
Oo yanıyor, kaçıyor.
Ha yanıyor yanıyor. Abi birinci kesiyor. Birinci merdiveni kesiyor. Orayı kesiyor Ersin.
Tamam öldü.
Şurada adam vardı. Ha gerçek. Ersin vur.
Çaldım.
O da orada. O da orada. Basamam.
Bunu atlayacak ya.
Sıkıntı yok abi. Ben rushlıyorum Ersin'i. Kardeşim güzel alabilirsin bizi.
Al M dört attım abi.
Info var mı?
Ses alamadım ama.
Info.
O şey canavarı öldürüyorlar abi. Bir kişi gözüküyor şu an. Ha öldürdü. Botu öldürecek.
He? Yakında mı?
Salak.
Evet.
Abi abi.
Aa!
Oo onu vurdum.
Oh iyi oldu sana.
Daha iyi oldu. Daha adam var ha.
Milleti rahatsız ettik.
Aynen aynen burada bir yerde adam var. Boşluk mu?
Onu bir lootlayalım ya.
Böyle yedi sekiz tane koşsa buraya doğru.
Tamam ya.
Ay.
He he. Güzel.
Gel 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 gel.
Ana lan çatışıyorlar. Çatışıyorlar. Ersin abi gir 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 gir.
Ay durdu orada, durdu. Oo abi ka- kalabalık.
Geliyorum geliyorum.
Şu bagileri alsana kanki, lastikleri.
Oha.
Lastikleri al.
Beleş alıyorum.
Arka lastik.
Oo Godzilla indirecek ya onları.
Lan Godzilla.
Tamam iki teker de aldım ben. Adam koşuyor, açık koşuyor Ersin abi, indirdin onu.
Çok uzak.
Abi Godzilla baydı
Godzilla da
Godzilla baydı,
birini.
baymış.
Godzilla baydı.
Godzilla bay.
Baydı.
Destek veriyor.
Teşekkürler kardeşim, eyvallah.
Abi ben araç bulup geliyorum.
Oy.
Seri araç.
Hiç
Bu neymiş lan?
Aa abi dikkat.
Ersin abi bayıldı mı?
Bitirmiyor değil mi?
Yok bitiremez. Görmüyor görmüyor.
Abi uzaksın ha. Bayağı uzaksın.
Araç bulacaktım ben bir tane.
Kime?
Geri geliyorum.
Cihan, Cihan geliyor ya.
Vallahi.
Geliyorum geliyorum.
Ben de koşuyorum da.
Cihan şu örümcek bana gelmeden.
Musab araç bulsana da biriniz ya. Ben tutarken.
Kanka nasıl araç bulayım ya?
Aa örümceği de öldürdü.
Ara motor var, motoru var.
Harbi bize çalışıyor.
Abi dört kişi bunlar.
Aynen aynen. Sağlam da sıkıyorlar ha.
Bizde ya ot gözükmüyor ya, adam direkt tarıyor biliyor musun yukarıya?
Ben bunu çalayım da abi oradan sıkıntı
Abi infolar var mı? Düşman görüldü.
Ersin abi ben araç bulup geliyorum ya, böyle olmayacak.
Düşman görüldü var mı?
Burada
Biri yakın oynasın da
Oraya
burada üç kişi.
Ersin abiye.
Açıktalar.
Ben sağ evlerden oynayacağım o zaman.
Örümceği öldürdü değil mi?
Aynen. Şuraya açılırsam bitti bunlar ha. Hiçbir şey yapamazlar.
Hani evlerden direkt alıyorum.
Aslında Ersin abi direkt oraya gitseydi. Ersin abi sen gitsen oraya. Sağdaki evlere.
Oğlum bana mı atıyor bu?
Abi hiç abi yine Godzilla onları attı.
Baygın almadım mı yok.
Aşağıda buggy var ya. Bunu da alamam ki.
Kaçmaya çalışıyor arka. Ersin abi
Heh.
Araç yok.
artık çıkacağım mı oradan? Oradan çık abi, oradan çık. Yunus'un oraya git.
Yunus mu?
Aynen Yunus'un oraya git sağdan.
Gel abi araç yok ya. Bununla gideceğiz. Ersin abi mecburen.
Ersin abi alıp gelsene buraya.
Ben aldım ya.
Saçma sapan ya.
Musab bir info daha var mı?
Aşağı, aşağıda bir buggy var. O buggy de zaten şey.
Burada burada hepsi orada taşlarda.
Heh. Ersin abi gelsene buraya, direkt vur hepsini.
Adam var orada.
Bitir.
Tamam arkadaşlar. Sakin relax. Aracımız yok.
Bu ne ya?
Buradan mı?
Ya
Yo yo arkalarına gidin abi.
Ha, üç katlı.
Orada yokuş var ya.
Ya okey okey.
Abi koşuyor koşuyor adam koşuyor abi, acil gidin.
bir canı var onun abi.
Aynen aldın onu abi direkt. Aa Ersin abi eve koşuyor, vurursun.
Bir araç mı geldi ya?
Evet evet sağda. Sağda araç. Ersin abi.
Motor var.
Motor motor sana mı kadar?
Tamam o.
Abi şurada yatıyor ya.
Ay.
Hepsi yatıyor ya. Arkama iki tane bot geldi.
Araç araç. Çok sıkıntı. Abi gel şu botu vuralım Ersin abi.
Ersin abi şuradan da bot geliyor, ondan vursana. Vur bitireyim abi.
Tamam alacağım.
Şurada.
Direkt orada.
Bir mi var onlarda şimdi? Araç sağ sağ.
Ah be.
Sağ araç.
Alsana beni Cihan. Canı yok.
Bayıldı mı? Evet.
Ya.
Yunus bayıldı mı?
Tamam.
Bir tane daha var. O cover'ın altında olması lazım.
Beni alsanız da basabilirler ha.
Abi.
Olur mu?
Bitti mi? Ha yok. Abi baygını kaldırsın abi.
Nerede abi?
Bir daha bayıldı. Araçta kaçmayacak.
Abi adamlar çok açık ha. Bak şuraya gelsene Ersin abi. Bunun çatısına çıkıp şuraya çıksana.
Şuradan alırız ya. Şuradan.
Adamlar hep açıkta falan yatıyor.
Şey yapma. Şey yapma abi. Bir baygını kaldırsın bekle. Bir baygını alsın.
Tamam ben bir enerji basacağım.
<laughs> Bunlarla ne uğraştık ya.
Ayağına sıkıyorum kalkıyor başka yere yatıyor. Sanki gözükmüyor.
Biz göremiyoruz ki. Abi biz motora gelsene Ersin abi. Gel motora.
Araç geldi bana.
Harbiden.
Gel motora, ben sana öbür tarafa dolaştıracağım.
Aa.
Gel Ersin abi.
Elimi de çaldı ya bak. Abi üstüme araç durdu benim. O adam vurmanız lazım artık.
Ersin abi koşuyor koşuyor.
Şurada.
Gördün mü?
Tamam bunlar bitti.
Sonunda ya.
Tamam üstüm var abi. Bir tane üç kişiler.
Geliyoruz kardeşim.
Bekle şuradan bir şeyler toplayalım da. Acil. Bas bas.
Neredeydi adamlar?
Sizi bilmiyorlar ha. Sizi bilmiyorlar.
Bize atmıyor, bize atmıyor.
İşaretinden. Üç kişiler.
Sis var mı sis?
Ha orada mı?
Yani.
Abi D P'liye anlık bir tokat.
Ha gördüm aynen.
Buraya geldim.
Yo yo Yunus hiç belli etmesin abi gelsin direkt vursun birisini ya.
Sis yok ki ya.
Tamam gel gidelim şurayı basalım. Motorla.
Aa açık açık. Ersin burada. Vurma vurma, kaskı gitti. Kaskı gitti.
Info.
Aa geri kaçıyor abi şurada.
Motor sesi verdi.
Bak tam net info yatıyor. Net info yatıyor. Aa koşuyor
Abi
Aa gitmese üç
koşuyor.
sayılar çok ha. Böyle gitmesen daha iyi biliyor musun?
kişiler.
Aracın oraya bir yere geçti ya. Ön görüş yok. Araca binebilir. Arkasına yatıyor olabilir abi. Dikkat.
Bir kişi mi bu?
Aynen aynen. Burada burada aynen.
üç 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 kişiydi ya. Ben iki bayılttım bir tanesini kaldırmış.
Fena anakondalar.
Tamam şeyde şeyde.
Fena.
Fury. Fury'de.
Burayı sallandırıyorum.
Bir tane yedi benden.
Deprem yapıyorum oraya.
Aa şey var mı sende?
Bir tane deprem attım oraya.
Bomba molotof her şey var bende ya.
sekiz x bıraktım yere.
Yanıyor yanıyor yanıyor. Atladı adam aşağı dışarı attı.
Atladı.
<laughs>
Aa baygın mı o?
İki kişiler ha.
Adamı fırlattım oradan köşeye atladı ha.
Çektiğine kadar atladı.
Harbiden ya.
Kapa kapa kapa.
Lan bir binsin hadi.
Bulamadık.
Abi çok şeyler ya.
Adam ne güzel zıpladı lan, gördünüz mü?
Aleykümselam.
Ersin abi gel gel. Direkt gel gel.
Sağda Ersin abi sağa gel ya.
Aa koşuyor koşuyor.
Ne oluyor lan? He?
Bir diğer küçük odada. Atladı.
Çikolata derken?
Burada burada.
Şurada adam şurada, diğeri de orada abi şurada.
Aa.
Şunlara baksana.
Okay bro. Okay. Nerede?
Ne var problem?
Kilise, kilisenin oradaki yerde. Adamın pustuğu yerden zıplatıyor, buraya atıyor abi.
Beyler şuradaydı. Bence araçla
Böyle şey.
Bot mu?
gidelim. Araçla gidelim. Yok normal oyuncu. Araçla araçla.
Yedi bir tane headshot.
Araçla direkt alırız. Binsene.
Abi bende sıfır beş elli altı ya.
Tamam vereyim biraz sana.
Loot'a aşağıda bayağı olması lazım ya.
Nerede?
Bu altımızda bayağı olması lazım.
Aa bak gel gel burada. Adam sana bakıyor.
Hadi abi benzin de bastım gidelim.
Hmm.
Tepe baygını ya.
Zaman kaybı abi. Direkt kafaya at.
Ya bastır ya daha ben benzini basmadım.
Nerede?
Tamam. Haydi.
Ben burada şey yapıyorum ben.
Hayda. Yeleğe bak ya.
Kaç seviyeli?
Ne yapıyorsun? Bin bin gidelim ya.
Ben loot yapıyorum, sana sıkıyor.
Al abi yeleği.
Dümdüz durmuşum, sana sıkıyor.
Gelmeyeceğim mi?
Aracın canı çok
Ha.
O full full.
kötü abi.
Buradayız. Araçtayız.
Can basmadın mı abi sen?
Yatmış.
Abi bak yatıyor yatıyor yatıyor.
Aa basmamışım.
Abi biri de sağda, biri de burada.
Dur dur abi dur. Canın şey zaten. Hiç oynama abi, can bas bence ya.
Bassaydın abi, bassaydın. Bombalasana ilk önce sağ.
Tamam bir can basacağım ben. Ah bomba geldi.
Bu da bomba attı.
Yatıyor burada yatıyor.
En soldan geldi beyler.
Ya. Yan aldım.
Tamam en iyisi abi.
Solda solda abi sen de.
Tamam. Oy.
Musab.
Oy headshot dedim bekle abi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Dört.
Vuramaz.
Son adam değil mi abi?
Son son.
Tamam şunlara bir işimizi halledelim. Musab koş.
Tamam.
Tamam. Biriyle işimi hallettim. Tamam. Aa A V M var abi.
Bunların loot ne böyle? Bunlara.
Eyvallah. Eyvallah. Gel eyvallah.
Oyun bitmiş. Hala loot yapıyor ya.
<laughs>
Bir araç bulamadık ya, içim yanay.
Tabii tabii.
Gel gel gel.
Aa, bak geldi bak geldi.
Info. Götürsene ya, götürsene araçla.
Yakalarız yakalarız, sıkıntı yok.
Gel abi gel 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 gel.
Şöyle gidiyor.
Gel.
Oha adam bayılmıyor.
Bak binelim hep beraber.
Bin bin.
Değil mi? Çabuk çabuk çabuk.
Geçtik geçtik.
Ya hayır.
Onu vurdu, onu vurdular, onu vurdular.
Bas bas bas.
Kili al, kili al.
Musab hızlı Musab.
Oo ekip var. Ekip var ekip.
Baygın bak yerde, yerde baygın abi, şunu vursana. Şurada. Solda, solda, solda. Yattı bak.
Baygını aynen. O iki baygını galiba. Yok.
Ben düştüm. Sis, sis lazım.
Baygın o.
Aracı önüme çeksene.
Sis yok, sis yok, sis yok, sis yok.
Buraya araç mı gitti?
Ama o hiçbir şey yapamaz abi. Saldım onu. O bir can.
Tamam baydım ben onu.
Yo yo bayma kanki. Bilerek bırak.
Lan ne bayma, açıktayız kanka, bitirin.
Hayır hayır. Şey yap ya. Çok bir şey.
Ha okey o zaman.
Abi sen drop düştü, onu direkt alsana. Adam vurup. Heh, dümdüz gösteriyor abi.
Tamam.
Onun aracını alırız, gelsene de.
Ben karşı taraf sandım, sol değil ya.
Soldan pikleyecek yine ya.
Karşı tarafa ne oldu Musab?
Sağdan.
Soldaki.
Soldan açılsana Yunus.
Açıldım açıldım.
Kanki buydu.
Sağdan açıldım.
Bu adamı nasıl vurayım?
Aa, bunlar ayrı ayrı dolaşmış adamlara bak.
Abi sana şu drop'u alalım da. Adam var.
Info.
Aynen karşıda. Yattı. Tarayacak. Tarayamadı.
Headshot'ımı yersin. Bu iyi.
Tamam.
O zaman bu da Avrupa Birinciliğinin bombasına gelsin. Bak şuna bir tane daha atıyorum.
Arabanın içinde takılıyormuş.
Bir tane de şöyle atıyorum. Ha bunlar kutlama şeyler ha Ersin abi.
Ona havai fişek atacağım mesela, bundan atacağım.
<laughs>
Bak.
Bir şey var mı?
Yok mu havai fişeğimiz ya?
Bak arkaya bakın.
Baktım arkaya. <laughs> Hadi bak. <laughs> Abi seninle beraber kasanlar, seninle kasanlar olmasa var ya çok güzel olacak da.
Hadi ama çıkın artık.
Ersin abi direkt S S al.
Aynen öyle yapacağım zaten.
<laughs> Her yere paylaşıyorsun.
Instagram.
Aynen. Biz de paylaş.
Etiket mister Nice abi, Instagram reklam.
Zaten izleyiciler hepsi şey yazıyor ya.
Aynen. Biz de, biz de etiketledim.
Resmini çek, story at falan diyorlar da. Hadi ama.
Beni tanımıyor. Ama karşıda.
Abi.
Ersin abi benim ismimi tanımıyorlar ya, beni de etiketle sormasınlar Instagram'dan.
Nerede? Heh.
Kardeşim tutar mısın? Reklam yapma. Ben hemen yapıyorum, sen ne yapıyorsun ya?
Beyler iki var galiba. Al beni.
Okey.
Bas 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 bas.
Şimdi eee dört, dört numara kim diye sormasınlar diye söylüyorum Ersin abi.
Uçursana aracı şuradan. Buradan uçursana. Çök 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 çök.
Seni düşündüm yani.
Hadi be.
Ah be. Klas hareket olur daha Ersin abi. Bak sonuncuya güzel bir şey yapmamız lazım.
Güzel bir şey yapacağız diye ölmeyelim de.
Aynen.
Abi işte manşet olurdu bence iyi.
Gezmeye devam. Bu da tam magazinci ha.
Benim oyun. Abi quick bekliyorum ya Ersin abi, bak klas ama bak.
Ne kuyu ya. Abi ben serbest seviyorum.
O P U B G Magazin senin kanalın ismi mi?
Arabada serbest güzel oluyor.
Gözüküyor mu
Son iki.
Abi şunları nasıl?
uzaktan bir yerden?
Hadi hain insanlar.
Tam Fury'de bekliyorlar ya. Hadi söyleyeyim lan.
Hala zamanımız var aslında. Alan geniş. bir dakika kırk sekiz saniye. on sekiz saniye içerisinde bitirirsek içerideyiz.
Yok ya.
Gözüküyor mu bir yerde?
Aa gördüm gördüm.
İnfo. Bas bas bas.
Aha.
Yine mi bir? Bir, bir mi? Oy süper süper,
İki iki.
Oo,
iki galiba iki.
Bekle lan. Ecelin geliyor, bekle.
Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me.
Sür aracı.
I got this one, that one.
Onu.
Damn, it's gonna be a long night.
Oy!
İşte bak işte.
You know.
Sür aracı.
I said, uh, I said, damn, it's gonna be a long night.
Oy!
İşte bak işte. Ne dediğim arkadaşlar, bak güzel bir klasla bitirdik.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.